Merhaba arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Bugün e, ODTÜ'nün yemekhanesi hakkında konuşmak istiyorum. E, bizim yemekhanede artık e, günde üç öğün çıkıyor yanlış bilmiyorsam. Geçen senelerde e, hafta sonu öğün çıkmıyordu veya işte kahvaltı çıkmıyordu. Ama artık e, yedi gün üç öğün e, çıkıyor. Dolayısıyla bu bizim için çok büyük bir avantaj oluyor. Özellikle maddi olarak artık dışarısı, fiyatlar inanılmaz pahalandı. E, ayrıca dışarıdan yediğiniz zaman zaten dengeli bir öğün yiyememiş oluyorsunuz çoğunlukla. İşte e, karbonhidrat, protein, e, meyve, sebze, lifli gıdalar ve benzeri şeklinde yiyememiş oluyorsunuz. Çünkü dışarıdan genelde zaten ne yeniliyor? Hamburger, pizzaydı, karbonhidrat ağırlıklı, belki biraz protein vardır ama sebzeye dair hiçbir e, kırıntı içermeyen menüler olmuş oluyor. Dolayısıyla yemekhanenin bu açıdan çok büyük bir avantajı oluyor. E, bunun yanında e, yemekhaneye gittiğinizde zaten e, yani bir sosyalleşme, bir e, şey imkanı da buluyorsunuz aslında. İşte arkadaşlarınızla hani birlikte yemekhaneye gidelim. E, e, gidiyorsunuz ve orada e, hep birlikte bir yemek yeme e, durumu oluyor. Yani bunun, bunun da avantajları ve dezavantajları var tabii ki. Hani e, belki işte e, daha böyle bireysel yemek, daha böyle ferah yerlerde yemek istiyor olabilirsiniz. E, tabii ki yani. E, fakat işte öğrencilik yaşamı biraz da gerçekten bunu gerektiriyor. Yani çok böyle e, evde alıştığımız gibi işte ferah ferah hani yemiyoruz. Biraz e, böyle yakın yakın masalarda hep birlikte yiyormuşuz gibi oluyor ama artık yani öğrencilik yaşamını vurmamız gereken bir nokta bu da. E, bunun yanında ne oluyor? E, siz yemekhaneden yediğinizde ucuza yemiş oluyorsunuz. Şu an yemekhane kırk lira. E, kahvaltısı e, daha ucuz. Kahvaltının e, fiyatını şu an tam bilmiyorum ama e, maksimum yirmi lira gibi olması lazım diye tahmin ediyorum. Çünkü kahvaltıda e, çorba ve ekmek veriliyor. Ve siz bunu yediğiniz e, yemekhaneden e, öğün e, ihtiyacınızı giderdiğiniz takdirde ne oluyor? İşte bir öğüne kırk lira vermiş oluyorsunuz. E, ve ondan sonrasında işte arkadaşlarınızla belki bir çay içebilirsiniz, belki bir tatlı yiyebilirsiniz. Hani o ona e, ayırdığınız e, ücreti e, farklı şeylere e, aktarabilirsiniz. Yani ce, e, paranız cebinizde kalsın. Yani çok daha avantajlı oluyor. E, onun dışında dediğim gibi çok daha dengeli bir e, öğün yeme fırsatı sunuyor size. E, sebze çıkıyor, meyve çıkıyor, işte e, lifli gıdalar çıkıyor, protein çıkıyor, e, et, tavuk eti e, ve benzeri şeyler çıkıyor. Yoğurt, işte turşuydu e, gibi çok daha E, dengeli bir e, beslenme olanağı sağlıyor size. E, onun dışında yemekhanenin güzel bir özelliği daha yemekhaneye e, bir piyano eklenmiş olmasını da ekleyeyim. E, piyano ekle, e, eklendiği için orada işte e, piyano çalanlar, işte e, amatör e, müzisyenler de olsa herkes orada piyano çalıyor. E, bir tık daha e, yani tatlı ve e, daha böyle müzikli, daha şen şakrak bir ortam olmuş oluyor. Hatta e, yani çok daha e, yani çok daha kültürlü, çok daha güzel e, bir ortam olmuş oluyor. E, dolayısıyla e, diyebileceklerim bu kadar. E, yemekhaneyi öneririm. Ben genel olarak memnunum yemekhaneden. E, kaldı ki belki e, yani erkek öğrencilere çok e, verilen e, kalori miktarı hani e, yetmiyor olabilir. E, yani çünkü e, yani çok nasıl diyeyim, yani ben hani doyuyorum ama belki de işte bazı e, arkadaşların, bazı öğrencilerin yani doymaması gibi bir durum söz konusu olabiliyor ama dediğim gibi zaten e, ucuz bir e, yemekhanemiz var. Dolayısıyla oradan çıktıktan sonra işte farklı şeylerle entegre edebiliyorsunuz. E, veya işte yurda gidince bir e, bir öğünde yurtta yemeği tercih edebilirsiniz. E, yani günde e, mesela iki öğün yemekhane, bir öğünde e, yurtta yiyebilirsiniz. Çok daha e, ücret olarak da çok daha dengeli ve çok daha makul bir e, duruma e, ulaşacaktır dolayısıyla. E, o şekilde. E, bunun yanında daha e, böyle makul olabilmesi için işte e, bence matara kullanmanızı çok tavsiye ederim. Her yerde su sebilleri yerleştirilmiş durumda. E, mesela elektrik bölümünde işte birinci katta, ikinci katta, yemekhanenin birinci katında, alt katında e, her şekilde su sebilleri e, yerleştiriliyor. Mezunlar sağ olsunlar e, bu şekilde katkılarda e, bulunuyorlar. E, dolayısıyla mataranızı gezdirin ve her yerden su toplayın. Boşuna suya para vermeyin arkadaşlar. Çünkü suyun zaten e, yarım litresi on beş lira şu anda. Hani bir günde işte iki litre su içseniz hani e, çok para olmuş oluyor. Yani hiç gerek yok. E, yani benim önerebileceklerim bu kadar. Çok teşekkür ederim. İyi günler.